Merhabalar arkadaşlar, ben Yalçın. İsmail'le beraberiz World F'te. Çok güzel bir 3 gün geçirdik. Nasıldı İsmail, ne düşünüyorsun?
Bayağı yorucu ve enerjikti. Yani 3 gündür buradayız. Yorulduk evet biraz. Saatlerdir promote ediyoruz yazılımımızı, Seller Sprite'ı. Birçok insanla networking kurduk, birçok insanla tanıştık. Çok muhteşem insanlar var, çok muhteşem standlarda insanlarla tanıştık gerçekten. Çok yorgunuz aslında ama bir o kadar da bir 3 günde daha yani giderim buradaki enerjiye göre. Yani çok güzel devam ediyor halihazırda.
Evet ya böyle sabah geliyoruz, konuşuyoruz, konuşuyoruz. Bir dakika, bizim sesimiz gitmiş zaten. Şu an hissediyorsunuz arkadaşlar.
Evet.
Ses yok.
Burnumuzdan konuşuyoruz. <laughs>
Burnumuzdan konuşuyor. Bir de buradan gittikten sonra dışarı çıkıyoruz. Gece saat 2'ye 3'e kadar büryan kebabı, nargile, akşam çay, baklava ve İstanbul'un o güzel yerlerinde böyle çok güzel 3 gün geçirdik.
Evet. <laughs> Evet. Baklava. <laughs> Gaziantep baklavası. <laughs> Evet.
Hakikaten çok güzel. Şu an başka bir konuyu konuşmak istiyorum.
Hı hı.
İsmail Amazon yazılımlarıyla beraber hem de servis veriyor. Markaları nasıl geliştirmek olur? Nasıl Amerika'da satış yapabilirsiniz? Amerika pazarı nasıl bir şey? Eğer ürününüzü Amerika'da satmak istiyorsanız tabii ki biz, ben, İsmail burada size yardımcı oluyoruz. Ben 2018'den bu tarafa Amazon'da satış yapıyorum. Şu an 2 tane markam var. 3-4 tane fabrikaya da bu hizmeti veriyoruz. Onların ürünlerini Amerika'da satıyoruz. İsmail, sana şeyi sorayım. Kaç tane hesap idare ediyorsun sen? Kaç tane hesap manager?
Şu an vallahi 6-7 olması lazım aşağı yukarı da.
Öyle mi?
Böyle genelde daha böyle freelance sadece yönlendirme verdiklerimle birlikte bu 10'u geçebiliyor bazen.
Bu altı dediğin direkt senin responsibility'inde olan account.
Ha, yani evet, yani 6 tanesi direkt benim yönetimimde olan. Sadece bunlar içerisinde sadece Amazon markaları değil, diğer altyapılarda da var. Bazı platformlar da var, eğitim platformları da var. Onlara da danışmanlık yapıyoruz.
Ha, evet, İsmail Azerbaycan'da da bayağı şey veriyor yani, onu hatırladım.
Biz evet, orada da öğrencilerimiz var. Private label'a teşvik etmeye çalışıyoruz. Markalarını büyütmeleri için insanlara yardımcı oluyoruz. Böyle bir yoğunluk var. Tabii bu exhibition'a geldikten sonra burada da büyük yoğunluk bayağı artacak gibi biraz gözüm korkuyor yani bu yoğunluktan. Uyumayacağız galiba.
Evet, hatta İsmail'le bizim beraber hesaplı yönettiğimiz hesaplar da var. Öyle maşallah bir ya benim bu şey olmaz dediğim şeyleri İsmail çözüyor ya. Mesela trademark başka bir şirketin ismi altında. Ama İsmail bunu brand register yapıyor Amazon'da başka bir şirket ismine. Diyorum Amazon bakmıyor mu ya?
Ama kendi şirketimiz oluyor. Yani başkasının değil yani. Kendimizin sadece işte teknik bazen böyle ilişkilendirmeler oluyor. Bunları yani hallediyoruz.
Evet. Yani Amazon'la alakalı private, biz bir de arkadaşlar bunu söylemek istiyoruz. Private label'la alakalı biz ürün satıyoruz. Yani işimiz gücümüz private label.
Private label ile alakalı mesela ürün araştırma ya lansmanla alakalı bir iki tane arkadaşlara hack dediğimiz böyle ipucu versen.
Aslında ürün araştırmayla alakalı şöyle söyleyeyim. Yani mesele ya aslında tüm kategorilerde ürünler satabilir. Yani satılmayacak ürün yoktur. Yani hatta bazı o çok ucuz nişler dediğimiz kategorilerde de aslında ürünler satabiliriz. Pahalı yani pazar ortalamasının üzerinde. Hatta dün bunun üzerine de konuşmuştuk. Yani farklı bir ürün tasarım et, onun patentini yaptır. Çok değerli arkadaşlarımızla bunların tartışmasını yapıyorduk. Farklı bir ürününüz olduğu zaman, değer katma nitelikli bir ürününüz olduğu zaman tabii her zaman siz para kazanırsınız, satış yaparsınız. Ama illa yani sektöre yeni başlayacak olan, daha böyle pazara benzer tarzda rol model bir ürünler çıkaracaksınız. Benim tavsiye edeceğim şu. Eğer yeni başlıyorsunuz ve çok ciddi sermayelerle başlamıyorsunuz, yani az bir sermayeniz varsa daha küçük pazar yerlerinden başlayın ilk başta. Ve çok hızlı satan, yüksek satan, çok düşük fiyatı olan ürünlere de girmeyin. Çok pahalı ürünlere de girmenize gerek yok. Daha böyle günde 3-5 adet belki 10 tane satabilecek nişlere girmeye çalışın. Yani o pazarda önce bir öğrenin. Pazarın mantığını, algoritmayı öğrenin. Çünkü private label çok multimetrik bir iş model.
Evet.
Yani tek bir tane metriğe bakarak ya da özelliğe bakarak devam ettiğiniz bir iş model olmadığı için o yüzden ilk başta bir o ormana girmeniz lazım.
Evet.
O yolu geçmeniz lazım. Ondan sonra zaten o diğer ışıklı yollar size görünmeye başlayacaktır. Yani temelinde benim vereceğim ana başlangıç olarak küçük bir pazara, küçük bütçenizle başlayabilirsiniz. Ama ne olursa olsun markalaşma, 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 markalaşmayı unutmayın. Yani ürününüz farklı olmayabilir belki ama markanızı sevin. Markanızı koruyun, markanızı anlayın ve orada bir mantalite yaratın.
Şu an ben de ekleme aynı benzer şeyi ben de eklemek istiyorum. Ne demek istiyorum? Yani arkadaşlar günde 20, 30, 50 tane satan ürünlere giderseniz bura kesinlikle saturated dediğimiz yani çok dominasyonu çok olan Çinlerin ürün sattığı, fabrikaların ürün sattığı böyle orada para satış yapabilirsiniz ama para kazanamazsınız maalesef.
Dominasyonlu. Evet.
Küçük sermayelerle daha büyük dediğimiz arkadaşlar 50 binin üstünde yani yanlış anlamayın 50 bin dolardan konuşuyoruz ya.
TL değil. <laughs>
Bu bir de büyük değil yani bir tane private label için ortalamanın üstünde bir ürün için 50 bin dolar lazım. İsmail onu diyor yani küçük başlayın ki küçük küçük büyüyesiniz daha sonra da bir de ikinci kısma da katılıyorum, branding. Branding yapabilirsiniz arkadaşlar. Ne yapabilirsiniz? TikTok Shop, Instagram Live, post düzeltip kendi ürününüz hakkında çoklu çoklu post paylaşıyorsunuz.
Evet.
Bu da sizin brandinizin tanınırlığını artırıyor. Instagram'da canlı yayın yapabilirsiniz, TikTok'ta canlı yayın yapabilirsiniz. O niş etrafında community dediğimiz community oluşturabilirsiniz ve bu sizin brandinizin büyümesini, brand
Evet, o topluluk sizin markanızın kredibilitesine çok ciddi bir değer katacak arkadaşlar.
bilmesini. Evet arkadaşlar, branding önemli. Şu an çok çok önemli. Başka soracağım bir şey yok şu an. Çok teşekkür ederim. Arkadaşlar, lütfen yazın İsmail'a.
Ne demek, ben de. Ben de.
Hatta İsmail'in free audit'i de var.
Evet.
Free audit.
Hali hazırda satan markalarınız varsa bunları ücretsiz olarak bakıp analiz ediyoruz. Herhangi bir boşluk, yönlendirme yahut expanding ile alakalı tartışmalar yapabiliriz, yönlendirmeler yapabiliriz. Süreç başında amacımız Türkiye pazarında, genel olarak Orta Doğu'da, Avrupa'da private label alanında büyümek, bu topluluğumuzu daha da arttırmak. Abi çok sağ ol davet ettiğin için.
Çok teşekkürler İsmail.
Teşekkürler.
Sana teşekkür ederim.
<laughs> Ben de, ben de.
Sağ olun.
Ne demek? Sağ ol.
Arkadaşlar, bay bay.
Sağ ol.